Elinize o merkezi sistem doğalgaz faturası geldiğinde şöyle bir bakıp ya bu rakamlar ne diyor diye kendi kendinize sorduğunuz oldu mu? Eğer olduysa hiç merak etmeyin, yalnız değilsiniz. Bu Türkiye'de o kadar çok insanın ortak derdi ki işte bugün bu faturanın şifrelerini kıracağız. Gelin bu gizemi hep beraber çözelim.
Bakın bu sadece lafta kalmıyor. İşte Donanım Haber Forumu'ndan bir kullanıcı, Dreamnikli biri, durumu o kadar güzel özetlemiş ki faturayı panoya asıyorlar, apartmanda kaç kişi varsa bölüyorlar, ne bir detay var ne bir açıklama, acayip saçma diyor. Haksız mı? Bu adil olmayan, ne olduğu anlaşılmayan faturalar eminim çoğunuza çok tanıdık geliyordur.
Peki ama neden? Yani neden merkezi sistem faturaları bu kadar, hani derler ya Arap saçı gibi? Neden ne yaktıysan onu öde gibi basit bir mantık işlemiyor da biz kendimizi bu acayip hesapların içinde buluyoruz? İşte bu bölümün de ana sorusu bu ama hiç endişelenmeyin, bütün bu soruların cevabını tek tek adım adım bulacağız.
Peki bu gizemi nasıl çözeceğiz? Yol haritamız ne? Çok basit. Önce bu kafa karışıklığı nereden geliyor ona bakacağız. Sonra işleri adil hale getirmesi beklenen o meşhur 70-30 kuralı neymiş onu öğreneceğiz. O yazın gelen tuhaf faturalar meselesini de aydınlatacağız tabii. Sonra bu kuralların ne zaman işlemiyor olabileceğini göreceğiz ve en önemlisi en sonunda size faturanızı anlama ve haklarınızı bilme konusunda sağlam bir rehber sunacağız. Haydi o zaman ilk bölümle başlayalım, şu kafa karıştıran fatura gizemi. Yani hepimizin derdi olan o ortak sorunlar. Şimdi şikayetlere bir bakalım, eminim size de tanıdık gelecek. Ana faturayı görememek, giderlerin adil değil de kafaya göre bölünmesi, elinize ne olduğu belirsiz bir kağıt tutuşturulması ya da boş dairelerin durumu. Bütün bunlar aslında tek bir yere çıkıyor değil mi? Bilgi yok, şeffaflık yok. Dolayısıyla kontrol de yok. Ama bence asıl mesele çoğumuzun sistemin aslında nasıl işlemesi gerektiğini bilmememiz.
İşte şimdi belki de en çok merak ettiğiniz yere geldik. Bütün bu karmaşayı bitirmek için aslında resmi yasal bir sistem var. Gelin biz ona kısaca 70-30 adalet kuralı diyelim. Bakalım neymiş bu kural?
Bakın bu bir tavsiye falan değil, tamamen yasal bir zorunluluk. Her şey 2007'de çıkan Enerji Verimliliği Kanunu'yla başladı. Sonra 2012'de yani 5 yıl sonra bu sistem artık eski binaların çoğu içinde zorunlu hale geldi. Amaç ne? Çok basit. Faturalandırmada adaleti sağlamak. Sistemin resmi adı ısı paylaşım sistemi. Kulağa biraz teknik gelebilir ama mantığı o kadar basit ki. Düşünün, faturanızı iki parçaya bölüyor. Birinci parça sadece sizin dairenizi ısıtmak için harcadığınız enerji, yani bireysel tüketiminiz. İkinci parça ise bütün binanın ısı kayıpları, ortak alanlar gibi giderler. İşte adalet tam olarak bu ayrımı yapabilmekte yatıyor.
Ve işte o meşhur o sihirli oran %70'e %30. Kural diyor ki gelen ısınma faturasının %70'i tamamen sizin kişisel tüketiminize bağlı olmalı. Yani ne kadar yaktıysanız o. Geri kalan %30'luk kısım ise tüm binanın ortak gideri.
Gelin şimdi bu oranlar faturayı nasıl değiştiriyor ona bakalım.
İşte işin kilit noktası tam da burası. Faturanızın o kocaman %70'lik kısmı var ya, o tamamen sizin elinizde. Vanayı ne kadar açarsanız o kadar ödersiniz. Peki ya o %30? İşte o, siz bütün vanaları kapatsanız bile sistemin ayakta kalması için gereken para. Borulardaki ısı kaybı, ortak alanların ısınması gibi. Bu kısımda dairenizin büyüklüğüne yani metrekaresine göre paylaştırılıyor. Niye mi? Çünkü böylece kimse ben petekleri kapattım, komşunun sıcaklığıyla ısınıyorum diyerek haksızlık yapamıyor.
Hatta işi sağlama almak için bir kural daha var. Yönetmelik diyor ki hiçbir dairenin sıcaklığı 15 derecenin altına düşürülemez. Yani vanayı tamamen kapatıp ben hiç para ödemeyeceğim demek yok. Neden? Birincisi binanın demiri, betonu, tesisatı soğuktan zarar görmesin diye. İkincisi de demin dediğimiz gibi kimse komşusunun sırtından bedavaya ısınamasın diye. İşte o boş duran dairelere bile fatura gelmesinin sebebi tam olarak.
Tamam, kış aylarını anladık diyelim. Peki ya yazın gelen o faturalar? Hani Temmuz'un ortasında petekler buz gibiyken kapınıza gelen o sıcak su ortak gideri yazan kağıt, o neyin nesi oluyor? Gelin bu muammayı da çözelim.
Mantığı anlamak için evdeki termosifon ya da kettle'ı düşünün. Suyu sıcak tutmak için siz kullanmasanız bile arada bir çalışıp enerji harcar, değil mi? İşte binanın merkezi kazanı da dev bir termosifon gibi. Sizin musluğu açtığınız an sıcak su gelsin diye suyu borularda sürekli sıcak tutmak için çalışıyor. Yani bir hazırda bekleme maliyeti var. İşte o yazın gelen ortak gider faturası tam olarak bu hazırda bekletme işleminin maliyeti. Ve bu maliyet bütün daireler arasında paylaşılıyor.
Şimdi tam oh be her şeyi anladım dediğiniz anda size bir sürprizim var. Bazen bu kurallar uygulanmıyor. Evet, yanlış duymadınız. Bazen bir bakıyorsunuz ne 70-30 kuralı var ne de anlattığımız gibi bir yaz faturası. Peki ama nasıl olur da olmaz? Neden?
İşte size gerçek bir Yargıtay kararı. Olay şu. Bir apartman sakini yazın gelen fatura neden daire sayısına bölünüyor, bu haksızlık diye dava açıyor. Ama mahkeme ne diyor biliyor musunuz? Sizin apartmanınız ta 1996'da toplanıp böyle bir karar almış ve bu karar bugüne kadar iptal edilmemiş. O yüzden bu karar geçerlidir diyor.
Yani işin özü şu. Eğer binanızın yıllar hatta 10 yıllar önce aldığı bir karar varsa ve bugüne kadar kimse çıkıp o karara mahkemede itiraz edip iptal ettirmemişse, o karar yeni çıkan genel yönetmeliklerden bile daha güçlü olabiliyor. İşte o faturayı herkese eşit bölüyorlar şikayetlerinin altından genelde böyle çok eski tozlu raflarda kalmış apartman kararları çıkıyor.
Peki, tüm bunları öğrendik. Kuralları biliyoruz, istisnaları biliyoruz. Şimdi ne yapacağız? İşte son bölümde bu bilgiyi güce dönüştürme zamanı. Gelin sizi daha bilinçli bir apartman sakini yapacak o pratik bilgilere bakalım.
Bu gördüğünüz minik cihaz ısı pay ölçer. Peteğinizin üzerine takılıyor ve yaptığı şey çok basit. O peteğin o ay ne kadar ısı yaydığını ölçüyor. Yani sizin faturanızdaki o %70'lik bireysel tüketim var ya, işte onu kuruşu kuruşuna hesaplayan şey tam olarak bu.
Bu da onun kankası, termostatik vana. Zaten yasal olarak her petekte olması zorunlu. Bunun olayı ne? Siz bunu mesela 3'e ayarlıyorsunuz, o da o sıcaklığa gelince bu vana kendini akıllıca kapatıyor, su akışını kesiyor. O da soğuyunca tekrar açıyor. Böylece hem oda hep istediğiniz sıcaklıkta kalıyor, hem de tek bir kuruş bile boşa gitmiyor. Unutmayın, faturanızın %70'lik kısmının direksiyonu bu vananın elinde.
Özellikle yeni binalarda da bu cihazla karşılaşırsınız. Kalorimetre ya da ısı sayacı. Bu peteklere tek tek takılmaz. Dairenizin su girişine, hani ana vana gibi bir yere takılır. Dairenize giren sıcak suyla çıkan soğuk suyun arasındaki farkı ölçerek dairenin toplam ne kadar ısı tükettiğini en net, en hassas şekilde hesaplar.
Peki bütün bu bilgilerle ne yapacaksınız? İşte size 3 adımlık basit bir kontrol listesi. Yöneticinize gidip bu 3 soruyu sorun. 1. Bizim faturamız 70-30 kuralına göre mi hesaplanıyor? 2. Yazın gelen şu ortak giderin hesabı tam olarak nedir, nasıl yapılıyor? Ve 3. En önemlisi, binanın ana doğalgaz faturasını ve bizim dairenin detaylı tüketim dökümünü görebilir miyim? Bu 3 soru sistemin doğru çalışıp çalışmadığını anlamanın en net yoludur. Unutmayın, şeffaflık istemek sizin en doğal hakkınız.
İşte bu kadar. Artık kuralları biliyorsunuz, elinizde güçlü bir bilgi var. Şimdi size bir görev düşüyor. O son gelen faturanızı tekrar bir elinize alın. Bu öğrendiklerinizin ışığında o rakamlara bir daha bakın. Şimdi daha bir anlam ifade ediyor mu? Peki ya asıl soru? Sizce faturanız adil mi? İşte bu sorunun cevabı artık sizde.